Şimdi buradan dosya seçimi yapıyorum. Dosya seçimini artık nereye kaydettiysek oradan yapabiliriz, sorun yok. İşte burada kısaca sesi mesela. Evet, seçim sonucunda çizilmiş olan parça geliyor. Ölçüleri kontrol ediyorum doğru mu değil mi diye. Son kontrolden sonra Save As bölümüne geçip burada DXF formatını seçiyorum. Ve nereye kaydedeceğimi soruyor. Oradan da masaüstünü seçerek ArtCAM'e geçiş yapıyorum. Buradan da direkt Open diyerek kaydettiğim DXF dosyasını seçip ArtCAM'de açıyorum. AutoCAD'i kapatınca formatın DWG olarak kaydedilmesini istiyor musun diye soruyor. Ben de hayır deyip geçiyorum. Daha sonra ölçü boyutuna göre bir tane bölüm oluşturuyor bana, çizim bölümü. Bunu direkt onaylıyorum. Zaten düzenleme yapacağım için bir önemi yok. Onaylanan dosyanın şeyini soruyor bize, bilgisini. Daha sonrasında da kesim bölgesini ayarını yapıyorum. Şimdi kaydediyorum dosyayı. Soldan üçüncü. Ve işlem tamam.